Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün Çorum ili Sungurlu ilçesine e, bir yeğenimizin düğünü için geldik. Tabii buranın hakkında bilgi edinmek istiyorum. Bunun için bir arkadaşla sohbet edeceğim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba hocam. İsminiz neydi?
İsmim Mustafa benim, Mustafa Üstün.
Mustafa Üstün.
Evet, buralıyım, Sungurluluyum.
Ha, Sungurlusun. Peki hocam e, öğretmen misiniz?
Evet, burada sınıf öğretmeniyim, Sungurlu'da sınıf öğretmeniyim.
Sınıf öğretmenisin. Maşallah. Peki e, bu Sungurlu neden Sungurlu demişler ismine?
Sungur, neden bu Sungurlu demişler? Ee, ilçe olarak, yerleşim yeri olarak Sungur Bey tarafından kurulmuş. Bir, cam, bir cami yapılmış, bir köprü yapılmış, bir de hamam yapılmış.
Ha, Sungur Bey. Evet. Evet. Evet.
Bunun kurucusu, yapan kişi Sungur Bey. Sungur Bey'in isminden dolayı burası Sungurlu olarak anılıyor.
Ha, bu Anadolu Selçuklar'dan mı?
Sungurlu.
Selçuklar zamanında mı acaba?
Osmanlı zamanında.
Osmanlı zamanı. Ha, ha.
Osmanlı zamanında. O kadar Selçuklu değil, Osmanlı zamanında Sungur Bey.
Peki bu Sungur'da Osmanlı eseri falan var mı? Selçuklu eseri falan var mı?
Ee, Selçuklu'ya kadar dayanmıyor. Bizim ilçemizin yakınında daha eskisi var. Hititler var.
Ha, Hattuş, Hattuşa.
İlçemiz sınır Hattuca var. Bizim ilçemiz sınırları içerisinde yani komşu. Şimdi Boğazköy olarak geçiyor. Boğazkale olarak, kaymakamlık olarak geçiyor.
Ha, ilçe oldu.
Ama ilçemizin yakınında Hititlerin başkenti olan Hattuşa bulunuyor.
Evet.
İlçemizin tarihi daha eski. Milattan önce üç bin yıla kadar Hititlere dayanıyor.
Ha, Hititlere kadar dayanıyor.
Evet. Bizim bölgemizde Hititler yaşamış.
Ha. Peki buranın geçim kaynağı ne Sungurlu'nun genelde?
Biz burası tarımla, çiftçilik ve hayvancılık, daha çok buğday ve arpa tarımı.
Ha.
Sulu arazimizde de pancar ekiliyor ama çok değil. Genelde bizim ilçemiz tahıl ambarı gibidir bizim ilçemiz burada.
Peki burada pirinç yetişmiyor mu?
Arpa ve buğday. Çorum sınırları içerisinde pirinç Osmancık ilçemizde var.
Biliyorum işte Osmancık. Biz hep marketlerden Osmancık diye al.
Tabii. Osmancık'tan ırmak geçiyor. Kızıl, Yeşilırmak geçtiği için Osmancık'ta pir.
Ya Yeşilırmak oradan mı geçiyor?
Evet, oradan geçiyor.
Ben askerliği Amasya'da yaptım da şimdi Amasya'nın ortasından geçiyor.
Amasya'nın üstünden geçen ırmak daha sonra Osmancık'ın içinden geçiyor.
Hadi. Ha.
Oranın sulu arazisi daha çok olduğu için pirincimiz orada yetişiyor.
Doğru. Peki buranın şey gelişimi nasıl? Gelişiyor mu?
Gelişiyor. Şöyle ilçemizin konumunu, ilçemiz Karadeniz'den çıkan araçların Ege'ye ve Akdeniz'e geçen bağlantı noktasında. Yol kenarında oturuyoruz. Biz buraya Samsun-Ankara yolu diyoruz.
Evet.
Artvin'den başlayarak Artvin, Trabzon, Giresun, Ordu'dan geçen bütün otobüsler Akdeniz'e, Antalya'ya ve İzmir'e geçmek istediğinde bizim ilçemizden geçen yolu kullanıyor.
Ha, e,
İlçemizde de tesisler var. Bir mola noktasıdır.
onun zaten onun için yol geçtiği için zaten kalkınır bir ilçe.
İlçemizdeki. Ankara'dan başladı. Evet.
Yoksa kenarda bir yerde kalsa pek kalkınmaz.
Tokat, Amasya bütün ilçeleri de buradan geçiyor.
Ha, bak otobüsün biri geçiyor orada bak. Ha.
Geçtiği için tam şehrimizin içinden geçtiği için geçiş güzergahı üzerinde.
Ha.
Son zamanlarda da ilçemizde Kurulan organize sanayide savunma sanayinin, Türkiye'nin en büyük savunma sanayi e, yatırımları burada yapıldı. Yani e, ülkemizdeki en büyük savunma sanayi olacağını söylüyorlar.
Ha, ha.
Büyük yatırımcılar burada.
Peki kışın e, bayağı hava soğuk oluyor mu burada? Kar yağıyor mu?
Oluyor. E, ayaz da oluyor, kar yağışı da oluyor ilçemizde.
Hmm.
Yüksek kesimlerde daha çok. Ben daha önce ilçemize yakın yüksek bir köyünde kar yağışı vardı. Ee, öğretmenlik yapıyordum. Sürekli kar yağışı oluyordu.
Ha, doğru.
Burası biraz alçak noktada ilçemiz olarak.
Rakım ne, rakım ne kadar buranın rakımı?
Çevresi. Buranın rakımı sekiz yüz civarında. Ee,
Aynı bizim Gülnar gibi bir yer o zaman. Gülnar gibi e, iklimi şey olarak. Gülnar'da e, dokuz yüz falan.
coğrafi olarak ilçe merkezinin kurulumu alçak. Çevresindeki dağlarda biraz yüksek kesimleri var.
Ha. Peki bura e, İç Anadolu'ya mı ait, Karadeniz'e mi? İç Anadolu.
Sungurlu mu?
Evet.
Biz hava durumu olarak İç Anadolu'ya bakıyoruz. İç Anadolu, Ankara, Kırıkkale'ye bakıyoruz.
Ha. Ha.
Ama Çorum merkez Orta Karadeniz'de.
Ha, resmi kitaplarda Orta Karadeniz diye geçiyor.
Yok. Biz Çorum'a bağlıyız.
Ha.
Çorum'uz, Çorum bu tarafta kalıyor. Çorum'un kendisi Orta Karadeniz'de kalıyor.
Ha.
Arada bir Koparan Boğazı var. O aradan sonrası iklim değişiyor.
Ha, tamam.
İklim diğer tarafta Orta Karadeniz'e, bizim ilçemizin bulunduğu kısım e, Orta Anadolu'ya bağlı oluyor.
Ha.
Bizimki daha çok bozkır ve çorak topraklar başlıyor.
Tamam. Çok teşekkür ederim hocam. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Siz de ayağınıza sağlık.
Ha, sağ ol, sağ, sağ ol, sağ ol.
Hoş geldiniz bu arada.